Maraş için gerçekten bir müjde olduğunu düşünüyorum.
Kahramanmaraş tüm sektörlerde olduğu gibi tekstil sektöründe de önemli bir yere sahip. Tekstil sektörü birçok alana uyarlanabildiği gibi savunma sanayisine de uyarlanacak. Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Şahin Balcıoğlu, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada Kahramanmaraş'ın bu alanda çok büyük bir potansiyele sahip olduğunu söyledi.
Mecliste bir toplantımız olmuştu. Bu toplantıya gördük ki Maraş'tan birçok arkadaşımız bu konuya ilgi duyuyor. Duymaları da gerekiyordu. Çünkü Kahramanmaraş sanayi olarak her ne kadar kendisi nüfus olarak küçük bir il olsa da ekonomide oldukça güçlü ve büyük bir il. Tekstilde Türkiye'de ve dünyada söz sahibi, çelikte dünyada ve Türkiye'de söz sahibi, dondurmada yine dünya markası olduğumuz bir konuda, altında yine öyle büyük olduğumuz bir konuda bunun altyapısında, bu dev çarkların dönmesinde yardımcı olan, belki de çoğu zaman teşekkür etmeyi unuttuğumuz bir güçlü sanayimiz var bizim. Bu sanayideki bir sürü arkadaşımız bir sürü şeye merak saldı ama benim bildiğim kadarıyla bir arkadaşımız yalnızca iki tip kurşun yapabilmek yetkisi alabildi. Diğerleri bazı aşamaları geçemedik. Biz de ne yapalım diye bunu düşünürken tabii baktık ki bir savunma sanayi, bir yanılgıya düşmüş. Savunma sanayi dediğimizde aklımıza gelen şeyin silah ya da mermi olduğunu duymuş, anladık. Bu yanılgıyı düzeltelim önce dedik. Savunma sanayi bu değildir. Nedir savunma sanayi? İşte güçlü olduğumuz bir tekstil, tekstil sektörümüz var. Bir tankın üzerine bir örtü örttüğünüzde o tank artık radarların göremeyeceği bir tank haline geliyor. Böyle bir malzeme üretimi Maraş'ta yapılabilir mi? Fevkalade yapılabilir. Buna benzer tankın içi, araçların içi, dışı, belki benzeri çok daha şeyin yapılabileceğini düşündük. Bununla ilgili bir ilk araştırma yapalım. Bizim gücümüz nedir? Aklımız nedir? Ne kadar ne yapabiliriz araştıralım istedik. Bunun için de DOĞAKA'dan destek alıp bir ön araştırma yapalım dedik ve arkasından zaten teknoloji merkezleri ve prototip yapma merkezlerimizi de düşünerek bir yola çıktık. Yani projemizin sonu hazır.
Biz e, ilk çalışmada bile yapacağımız ilk prototiplerle sipariş alıp üretime başlayabilecek hale geleceğiz. Ama bunun için bir kendimizi ölçmemiz gerekiyordu. Bunun için de DOĞAKA'dan destek alacağız. DOĞAKA'dan alacağımız destek için de doğal olarak biz bölgeyi düşünmek durumundayız. Yalnızca Maraş değil, Maraş, Osmaniye ve Hatay'ı da dahil edeceğimiz bir araştırma yapacağız. Belki bu merkezler birbirini tamamlayan merkezler olacak. Dolayısıyla biz güçlü bir bölgeyle, Maraş bu işin başkanlığını, önderliğini yaptığı bir bölgede savunma sanayini başlatmış olacağız inşallah.